Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün mutfaktayız. Tarçın'a pankek yapacağız. Tarçın gerçekten pankeki çok seviyor arkadaşlar. Annem yaptığında ona bir kere tattırdık ve o kadar çok sevdi ki biz yediğimizde her zaman yanımıza geliyor. Biz de ona veriyoruz. Evet arkadaşlar, pankekimiz yağsız olduğu için kesinlikle öneriyorum. Kedinize yapabilirsiniz. Bugün onu sizler için yapacağım. Tarifimle göstereceğim. Ve Tarçın da tadacak. Evet, hemen malzemelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimiz. Hemen sayıyorum. 2,5 su bardağı un, 2 tane yumurta, 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 paket kabartma tozu, 1 çay bardağı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı da su arkadaşlar. Evet, yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, 2 tane yumurtamızı kırdık. Sonra tuzumuzu alıp ekliyoruz. Şimdi birazcık çırpıyoruz. Arkadaşlar, çırptıktan sonra sıvı yağımızı ekliyoruz. Sonrasında yoğurdumuzu da ekliyoruz. Suyumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra unda. Birazcık karıştırıyoruz. Kabartma tozumuzu da ekliyoruz. İyice çırpıyoruz.
Bekle.
Evet arkadaşlar, şimdi kızdırdığımız tavamıza bir kereye mahsus azıcık şöyle bir yağ süreceğiz. Evet arkadaşlar, biz kıvamını biraz daha tutturmak için biraz daha un ekledik. Siz de eğer kıvamı tutmadıysa biraz daha ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi döküyoruz tavamıza artık. Koyuyoruz şimdi tavamıza.
Evet, şimdi çevirdik gördüğünüz gibi. Şimdi alt kısımları pişiyor.
Zaten.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 30 saniyede alt kısım pişiyor. Ters çeviriyoruz. Diğer üst kısım da yine pişiyor 30 saniye gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardeşimin elinden yiyor. Tarçın.
Ayşe.
Evet, kapıp kapıp alıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben elimde yedirmeyi çok seviyorum. Böyle daha güzel oluyor. Küçük parçalar halinde veriyorum. Gördüğünüz gibi aşırı seviyor, yani çok seviyor. Siz de kedinize yapabilirsiniz. Ev yapımı bir yemek olarak. Zaten açıklama kısmına malzemeleri bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.